Trendyol Süper Lig ekiplerinden Samsunspor yaz transfer döneminde 31 oyuncuyla yollarını ayırırken 14 yeni futbolcuyuysa kadrosuna kattı. Karadeniz temsilcisi Samsunspor bu sezon 10'u yabancı, biri mavi kart sahibi, 3'ü de yerli olmak üzere toplam 14 oyuncuyu transfer etti. Kırmızı Beyazlılar ayrıca kadrosunda bulunan 31 oyuncuyla da yollarını ayırdı. Samsunspor'da kadro dışı bırakılan 3 futbolcudansa kendilerine takım bulmaları istendi. Kırmızı Beyazlılar bu transfer döneminde Rosenborg'dan orta saha Carlo Ols, Espanyol'den forvet Landry Diamata, Union Berlin'den defans Rick van Drongelen, Orlando'dan forvet Ercan Kara, Rennes'den orta saha Flavien Tait, Galatasaray'dan kanat Emre Kılınç, Porto'dan defans Nanu Gomez, RFC Seraing'den forvet Marius Mouandilmadji, Köln'den kanat Kingsley Schindler, Galatasaray'dan kaleci Okan Koçuk, Lech Poznan'dan defans Lubomir Satka, Swansea'den orta saha Olivier Ntcham, Galatasaray'dan orta saha Taylan Antalyalı ve Middlesbrough'dan defans Marc Bola'yı transfer etti. Samsunspor'da sezon başında kadroda bulunan 31 futbolcuyla yollar ayrıldı. Öncelikle sözleşmesi sona eren Tomane Mendez'le yollar ayrılırken sonrasında da kiralık olarak kadroda bulunan Emre Demir ve Ali Kaan Güneren için yeni teklif yapılmadı. Kırmızı Beyazlılar'da gelişen süreç içerisinde Cihan Kahraman, Yunus Emre Gültekin, Polat Yıldır, Musa Gel, Elano Yegen, Ali Kılıç, Aykut Özer, Semih Altıkulaç, Şener Kaya, Sarp Ekinci, Yusuf Ensar Poyrazlı, Ali Taha Demir, Douglas Tanke, Celil Yüksel, Barış Alıcı, Ali Ülgen, Nurullah Aslan, Sheldon Bateo, Yusuf Abdioğlu, Melih Okutan, Mücahit Albayrak, Furkan Fehmi Güneş, Elhaç Bağ, Berk Taşkın, Ensar Arslan, Guy Yamaoge, Emir Hakan Patan ve Atakan Mert Özdemir'le yollar ayrıldı. Yeni sezon kadro planlamasında kadroda düşünülmeyen Kadem Haris, Ahmet Saat ve Melih Altıkulaç'tan kendilerine takım bulmaları istenirken mevcut kadroda yaşanabilecek ayrılıklar sonrası iki yabancı futbolcunun daha transfer edilebileceği öğrenildi.